Sizlerle kutu açılımı yapıyoruz. Arkadaşlar. Bir kutu açtım, bok çıktı içinden. Umarım artık bir tane kutudan bir şey çıksın artık yani. Uy, 7 yazdı, ne geliyor? Ne olur güzel bir kostüm olsun, yeni kostümlerden. Hatta Hank'inki olursa çok güzel olur ama fark etmez. Ne geliyor? Tricky Janet. Değil mi? Uy. Bu güzel oldu bu arada. Tamam, bu iyi oldu bu arada. Bu süper oldu hatta. Yes be, en sonunda adam akıllı bir şey çıkarttık oğlum, kostüm. Sonunda. Şimdi Janet kaç seviyeydi benim ya? 8 miydi neydi? 7'ymiş. Bu arada hiç Janet'a benzemiyor ya. Bir bana mı öyle geliyor ama bilmiyorum. Hiç Janet'a benzemiyor bence. Karakter olarak böyle. Neyse. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Yes be.